Ya yok artık.
Şaka yapıyorsun.
Barcode works. Station.
Bir baba.
Nasıl gidiyor kardeş?
Gece sorma sarmışım aşkı saklı dünlere, beklediğim günlere elbet değecek. Her şey yolunda gibi gözüküyor oradan, bıraktım zamana, geride kalana dayana dayana bittim çoktan.
Bu Koray'ın mı? Bu Koray'ın yaptığı hareket mi?
Oy, müzikle aynı anda
Deli!
İstemeden
Deli! Deli! Oğlum Koray'da bir de mükemmel setup var. Aslında Koray'ın setup'a bir çökmek lazım. Tuğkan abiden çöktü o. Tuğkan abinin bir setup'ı var ya. Üf! Böyle bir şey yok.
Faruk patladı mı lan?
Buradayım, geliyorum.
Top speed deniyorum. Top speed deniyorum.
Abi özlendi işte, daha evine belki bir setup ayarlarsam böyle oturmalı oturmalı dev ekran işte şey motorlu falan, anladı mı?
Dando grau nos beats da chuva.
Vay koçum vay.
Tam derman
Derken. Bu zaten ama 500 milyon falan izlendi bu.
Tam derman
Derken.
fark ettim. Yolu uzun aşkın, benim gözüm ama yaşlı. Anlatamadım taştım, baştan yanlıştım. Yolu
Oğlum çok değişik araba lan.
Benim gözüm ama yaşlı.
Bir dakika.
Anlatamadım.
Geceler aklıma gelince deliriyor gibiyim.
Burada da tüm izleyicilerle oynuyorduk değil mi?
Huzurda kayıp ve yaş dolu peçetem, ilacın benim, ilacım değil.
Bal satan dayı seni yakalamaya çalışırken şerefsiz. <laughs>
Bu da kaçıncı reçetem, gündüz gelemedin işin mi vardı diyor. İnadı bırak da bana gece gel.
Bir de tam müzikle çarpışıyor ya tüm server birbirine. Suna seller.
Bana bu da kaçıncı reçetem, gündüz gelemedin işin mi vardı diyor.
Bak tam müzik patlarken iyi bak.
İnadı bırak da bana gece gel.
<laughs> Direksiyon bile çıkmış oğlum. <laughs> Herkes öldü amına koyayım.
Burak.
Burak amına koydu sunucunun.
Amına koydun ortalığını Burak.
Adımı bundan sonra adını 40 yılda bir anarım. Sen de kaybettiğimi başkasını da ararım. Bundan sonra adını 40 yılda bir anarım. Sen de kaybettiğimi başkasını da ararım. Benim için üzülme, benim için üzülme, benim için üzülme, benim için üzülme.
Benim için üzülme.
Ananı sikeyim, yakacağız ortalığı, yakacağız.
Bu aralar çok yorgunum, hep isyankar, hep mutsuzum.
Heart Production.
Anladım. 40 yılda bir ararım, sen de kaybettiğimi başkasını da ararım. Bundan sonra adını 40 yılda bir ararım, sen de
Bir de ay diye amına yaptığı şeye bak.
Tam böyle 180-200'lük.
Ya sikeceğim, çıkıp duruyor ya.
Oğlum bu araba ne kadar zormuş lan. Aha bir şey çarptı bana ama.
<laughs> Hareketlere bak. Oğlum ya. Hiç ben bu oyuna hiç çalışmıyorum ki hiç. Ya şu anda da bir daha yayın yapacak olsam aynı böyle ya. Eğlencesi burada bence. Kavga vereceksin orada, kavga.
Mert bu nasıl ara gaz vermek amına koyayım?
Ananı sikeyim. Vites düştü.
Yatar, içersin.
Geldim, pit atın, pit atın agalar. Pit atın da ben izledim.
Girdin mi?
Girdim, duvara girdim. Giriyorum.
Aklını alayım Emir Baba.
Aa kardeşim.
Söyleyin bilsin. Söyleyin bilsin. Ondan sonra adını 40 yılda bir anarım. Sen de kaybettin başkasını
Of. Oy harbi eğlenceli oyun ya. Bak böyle bokunu çıkarmadan yılda bir, iki yılda bir girince çok eğlenceli oluyor.
Var ya bir dövüyor.
Ondan sonra adını 40 yılda bir anarım.
<laughs> Gözlüğe bak. <laughs>
Kes trafiği. Yanıyor. Ananı sikeyim, vites çıktı, vites çıktı, bir dakika.
Sanma ki gönül büyük, kanma, gitme. Sorgusuz bölük bölük bendeki bu yürek senin bile korkundan büyük.
Benim ekipmanlarım hazır. O gözlüklerim falan her şeyim hazırda bekliyor. Tespih, mespih, ha. Hepsi hazır.
Bilemedim neden gönül yoluna böyle sevdayı
Lan kodumuna. Tesbih yüzünden öldüm amına koyayım. Vay. Gel lan buraya. Amına koydum buna.
Oy.
Abone ol lan. Abone ol.
<laughs> Salak, bu nasıl bir... <laughs> Oy. Dikkatini çekerse bir bak reis.